Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni haber ve görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere güzeller güzeli oyuncumuz Defacto'nun reklam yüzü ve reklam filminden yepyeni kareler bugün paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu ile ilgili tüm yeniliklerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.